Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Battle of Africa turnuvasının yarı finalinin üçüncü maçındayız. Biraz yine uzun giriş oldu. E, turnuvanın ismi biraz uzun e, ve zorluyor diyelim. E, Suomi e, durumu bir bire getirmeyi başardı. Hızlıca map'ten önce ırklardan başlayalım. Burada e, Zuppi'de Portekizliler var. Portekizliler iyi bir e, Archer'ın yanında e, Chemistry tarafı, e, yani kimya tarafı, e, bu bombard kanon olsun, e, tüfekçileri olsun, e, bombard tower'lar olsun güçlü zaten. E, kaleden çıkan e, organ gun'larda e, bu chemistry ile ilgili e, bir e, birim diyelim. The Max'te Slavlar var. Slavlar e, oyundaki tamamen e, bir atlı üzerine giden bir ırk. Sadece atlıları iyi diyebiliriz. Ama atlıları da gerçekten e, iyi durumda. Burada Village'de ise İnkalar var. Bir Amerika ırkı. Amerika ırklarının genel özelliğini biliyorsunuz. Eagle'ları var ve Archer'lara gidebilirler. Eagle ve Archer yoğunluklu e, bir e, taraf diyelim. Amerika tarafı. E, bildiğiniz üzere stable'ları zaten yok. Hemen burada karşıda. E, bu arada İnkalarda bir de şeyden bahsedelim. E, binaları yüzde on e, daha az taş gerektirdiği için e, Tower Rush'ta yapılması e, genelde görülüyor. M B L'de burada Malililer var. E, Malilerin tek dirisine bakalım. E, burada binalar daha az odun gerektiriyor. E, kışla birimleri her çağda artı bir e, okçu zırhı alıyor. Mesela P S Armor diyor, artı bir P diyor. E, Archer'lara karşı e, burada e, Man-at-Arms'ları güçlü, o da iyi bir özellik. E, kaleden çıkan Gibetolar zaten çok iyi. Parimba upgrade'i e, burada e, Paladinleri yok ama kavalyelerine artı beş atak ekliyor. E, Paladin'den güçlü duruma geliyor neredeyse. E, son olarak Hera'ya geçelim. Hera'da da Macarlar var. Macarlarda e, Slavların burada kardeşi diyebiliriz. E, gerçekten e, çok iyi bir atlı ırkı. E, scoutlarına artı bir atak bonusu geliyor. Yani feodale geçtiğinde üç artı üç altı ataklı bir scoutları oluyor. O yüzden Scout Rush'a bol bol gidildiğini gördük. E, pardon son değilmiş. Burada Lieri varmış. Lieri'de ise Moğollar var. E, çok iyi bir Cav Archer ırkı, muhtemelen e, kale atıp ya Mangudai yapacaktır ya da Cav Archer yapacaktır. Burada Hera e, Zuppi tarafından biraz kovalanmış. Lieri ile Hera'nın e, scoutlarının canı azalmış. E, burayı e, Suomi'nin scoutları daha iyi oynamış diyebiliriz. Map'i konuşacak olursak ortası çok açık. E, T C'lerin etrafında dört beş tane odun var. Hepsi iki yüz odun veriyor. E, Goldlar, stone'lar açık. Wall'lanması neredeyse imkansız bir map. Aşırı açık yani. E, ama köşeler e, odun dolu. Burada e, odunlara gelecek baskılarda e, önemli diyebiliriz. Buraya doğru e, bir baskı kurulabilir. Aslında buraya Tower Rush'larda, odunlara gelen Tower Rush'larda e, genellikle başarılı oluyor gibi. Şu an herkes e, burada gergedanlarını, fillerini çekmiş. Standart e, ekonomilerini yapıyorlar.
Şu an herkes odun eşilerini yollamış. E, Base'in etrafındaki odunları çok toplayan yok gibi görüyorum. Burada sadece e, on odun birinden, e, on dokuz odun birinden toplamışlar. Geri kalan e, hemen e, etraftaki odunlara yollandı sanırım. Burada house'lanan kişi kim diye bakıyorum. Hop. Hera house'lanmıştı ama house'unu attı hemen. Bu arada burada e, Viles çok fazla keçi toplamayı başarmış etraftan. Ona yakın keçi getirmiş. E, bu keçiler de onun e, çok hızlı gelişmesini sağlayacaktır. E, keçilerle bayağı hızlı gelişecek. Yine karşıda e, Lear'de de e, beşe yakın bir keçi var. Buradaki ama Viles'in keçi sayısı gerçekten hiç azımsanmayacak kadar. Belki de takım arkadaşları da ona yolladı hızlı gelişmesi için. Hızlı gelişip e, Feodal'le bir e, Tower Rush'a yaptığını, Tower Rush yaptığını, Tower Rush'a başladığını görebiliriz ya da e, Eagle'a başlayıp Eagle'larla e, rakibi darlamaya başladığını görebiliriz. Yani takım arkadaşları da bu keçileri ona e, bağışlamış olabilir. Şu an herkes e, ekonomiye devam ediyor. Burada e, The Max zebrasını çekiyor. Buraya doğru bir ping geldi bakıyorum. E, tam boşluk sanırım orada e, ya da Hera'nın scout'unun oraya doğru ilerlediğini söyledi Zuppi. Oraya gelen ping'de. Burada Zuppi e, zebrasını çekiyor yine. Herkes standart ekonomiyle e, devam ediyor gibi. E, burada e, Villes'e e, Wood'un etrafını wallamış. Aynı şekilde M B L'de e, house'larla burada walllanmaya başladı. Belki de buradaki stone'a kadar house'larla kapatıp buradan da Barracks'la birleştirip e, tamamen kapanabilir derken e, M B L'den e, Militia Rush geliyor şimdi. E, Militialar e, bildiğiniz üzere Feodal'e geçtiğinde artı bir okçu zırhı alacak. E, Militia olacak. E, şu an orada ilerlemeye devam ediyorlar. Viles de e, oradaki Eagle ile onları fark etti ama e, şu an Wood zaten wall'lu şekilde T C'nin altındaki yerde pek zarar veremeyecektir. M B L'in bu baskısı e, boşa çıkacak gibi gözüküyor. Belki oradaki e, Eagle'ı alabilirler. Man-at-Arms Rush'ın arkadaşlar bu özelliği var. E, rakip walllanmayı biliyorsa e, Man-at-Arms'larınız çok boşa çıkıyor. E, boş bir yatırım haline geliyor. Sizi geri düşürüyor. Gördüğünüz gibi etrafını hemen e, Viles ufak wall'larla kapattı. Ve Man-at-Arms'ların oradaki harcanan et e, altmıştan yüz seksen etini rakibin boşa gidermiş oldu. Buraya doğru ping gidiyor. Şimdi militialar oraya geliyor demek istedi The Max'e. Max bakalım nasıl bir önlem alacak. Scout'unu getiriyor burada. E, Viles Eagle'ıyla destek olacak gibi.
Herkes birer birer e, feodale geçmeye başladı. Sadece M B L e, burada milişe bastığı için e, Dark Age'de kalmış. E, etini buraya harcadığı için Dark Age'de şu an geri kalan herkes feodalde. O da şimdi feodale bastı. Belki de Fast Castle ne gidiyordur bilemiyorum. E, ekonomisine bakayım. Hayır, Fast Castle değil. E, bildiğiniz gibi geri düşmüş. Puandan da zaten bu belli oluyor. Yukarıya ping geliyor şimdi The Max e, orayı da walllayacak. İşçileriyle aniden e, güzel bir şekilde walllandı ve M B L'den gelen baskıyı e, yine boşa çıkardılar diyelim. Burada iki Archer Range birden geliyor Viles. E, Amerika ırkı demiştik. Archer'ları iyi demiştik. Şimdi e, iki Archer Range birden atıp Archer basmaya başlayacak. Yine aynı şekilde Lieri de e, burada e, Archer'larını basıyor. E, yanına sanırım Spear da koymuş. Karşıdan e, Scout geleceğini düşünüp oraya Spear'ını da getirmiş şimdi. Zuppi'nin Scout'unun canı da bayağı az zaten. Burada e, Zuppi'nin e, veri toplayan işçileri Archer'lar tarafından e, düşürülecek gibi. Oraya acil destek gelmeli. E, Beri'deki işçiler şimdi geri doğru kaçıyorlar. Yukarıdan M B L de milişyalarıyla buraya gelmiş. Zuppi'nin üzerine e, iki taraftan birden baskı geliyor şimdi. E, buraya e, The Max sanırım Scout Rush'a başlamış. Aynen Scout basıyor. E, Scoutlar milişyaları e, düşürmeyi başardı ama e, Lieri oraya doğru yürüyor. E, yanındaki Spear'ına güveniyor tabii ki. Ayrıca Hera'dan da Scoutlar gelmiş. Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada Hera da scoutlarını getirmiş şimdi oraya. Ee, burada e, A M burayı iyi oynuyor ve orada işçi kesmeye başladı. İkinci işçiyi düşürdü. Üçüncüyü de düşürdü. E, dördüncü işçi de düşecek. Burada Zuppi'yi aşırı geri düşürdüler. E, Hera'nın scoutlarıyla birlikte e, Lieri'nin archerları burada iyi bir iş çıkardı diyebiliriz. E, burada M B L iki tane archer range birden atıyor. E, Archer basmaya o da başladı rakibe e, karşı durabilmek için ve walllanmaya başlamış. Belki de e, takımcak böyle bir uzun walllanma yapmaları e, olabilir, e, yapıldığını görebiliriz. Bu archerlar aslında e, yukarı doğru gitse buradaki e, Wood'daki işçileri çok rahat avlayabilirler ama e, şu an T C'nin altında e, işçi kesmeyi e, bekliyorlar. Hera da oraya e, scout getirmeye devam ediyor. Sol taraftan bile sekiz Archer'ıyla e, M B L'e doğru yürüyor. M B L henüz yeni basmaya başlamıştı Archer'larını. E, iki tane Archer var şimdilik. E, iki tane daha basılıyor buradan. E, biraz sonra sayıyı e, eşitleyecektir ama ortası çok açık. Burayı kapatamadıkları için oraya doğru geliyor şimdi. E, The Max de oraya scoutlarını getirmiş. Hera scoutları takip ediyor. Nerede ne olduğunu şu an e, görüyorlar. Hera'nın scoutları orada olduğu için e, burada Lieri Archer'ları ve Spear'ların önüne katmış. E, Her, e, The Max'in base'ine doğru e, baskıya gidiyor. The Max'in e, scoutları zaten e, ileride burada geri gelmeleri çok uzun sürecektir.
Burada Hera'nın e, base'ine bir baskı kurmak istiyor Viles ve e, The Max birlikte ama e, T C'nin altında o iş biraz zor gibi. E, yukarıda da walllanmayı geniş yaparak Archer'ların e, menzilinden korunmuşlar. Bir tane de tower geliyor şimdi. O tower büyük ölçüde e, orta, sorunu ortadan kaldıracaktır. E, burada Viles de uzun uzun walllanmaya başlamış. E, burada e, The Max'te e, tower atarak base'i biraz korumaya almış. Herkes e, map çok açık olduğu için arkadaşlar e, şimdilik tower'larla kendilerini korumaya çalışıyor. E, diğeri de sağdan kapanıyor. Birazdan M B L ve Lieri'nin bu ortada e, kapattığını, kapandığını görebiliriz. E, The Max'in ve Viles'in e, orduları hala içerideyken e, şimdi burada Hera'dan e, bir Palisade Gate geliyor oradan çıkamamaları için ama sağ taraf hala e, çok açık. Yukarıda bu arada e, Archer'ların Wood'a doğru ilerlediğini görüyorum. Diğeri e, Wood'a doğru yaklaşıyor arkasından ama e, Zuppi de yaklaşıyor. Villiers orada e, bayağı bir işçi kesecek menzilinde çünkü işçiler bir bir düşüyor. Orada Archer'lar e, Wood'daki işçileri çok rahat kestiler. Arkadan gelen Skirmisher'lar var. E, sadece iki Skirmisher varmış pardon. Archer'ları da güzel mikro oluyor şimdi Lieri. Orayı temizlerse e, işçi kesmeye devam edecektir. Önce Archer'ları düşürdü. Şimdi de e, Skirm'lere giriyor. Archer'lar düştüğü için Spear'lar da orada e, yardıma gelebilir. Orada işçi kesmeye devam edecek. Bu arada e, The Max'in ve Viles'in askerleri köşeye sıkıştırılmış. E, burada hem M B L hem Lieri hem de e, Hera askerleriyle burayı sıkıştırdı ve e, Team Suomi'nin ordularını burada e, bozguna uğrattı diyebiliriz. Orada e, Viles'in hiç Archer'ı kalmadı. E, Lieri, e, pardon The Max de e, scoutlarını kaçırıyor. E, karşısında gördüğünüz gibi Macarların üç artı üç atağı var. E, The Max'in ise üç artı iki. O artı bir atak bonusu gerçekten çok şey etkiliyor arkadaşlar. Burada M B L Archer basmaya devam ediyor. Viles'in orduları düştüğü için ilerideki orduları şimdi e, sayıca biraz avantajı ele alabilirler. Geride yukarıda olduğunda işçi kesmeye devam ediyor. Arkadan gelen Archer'lara dönüp e, biraz kesmiş ama orada öndeki bir Skirmisher bile şu an orada e, Zuppi'nin orada savunmasına, e, kendini tutmasına olanak sağlıyor. E, burada e, Viles'le The Max birlikte walllanmayı başarmışlar. Burası kapanmış artık. Biraz sonra e, Zuppi'ye doğru da kapanabilir. Ortaya bakıyorum, henüz e, Team A M e, kendilerini kapatmadı. Takım wall'una gitmedi. Burada The Max e, scoutlarını e, içeri sokmuş ama oradaki e, Tower ve e, Hera'nın scoutlarıyla birlikte orası düştü. Şimdi oraya bir tuzak kurdular. Palisade Wall'u yıktıktan sonra arkadan Hera scoutlarıyla orayı kapattı. Tower'ın da yardımıyla The Max'in orada iki scout'unu daha temizleyecekler. Max Base'in etrafına artık tower'lar atıyor çünkü e, oraya e, M B L e, Archer'larıyla gelmiş durumda. Palisade Gate'i de artık e, düşürebilecek güce geldiler. E, burada Lieri Castle'a basan ilk isim olmuş, yüzde altmış beş civarında. E, Viles de şu an Castle'a basıyor ama e, E, Lieri çok hızlı geçecek. E, Lieri geçtiğinde cross upgrade'ini de alacaktır. E, belki de Cav Archer'a bile dönebilir. E, şu an işler e, A M için iyi gidiyor diyebiliriz. Hera'da e, burada takım wall'unu e, tamamlayan kişi oldu. Ortayı artık bağlıyorlar. Üçü burada e, S şeklinde wall'lanıyor diyebiliriz. Burada e, M B L'in Archer'larına destek Hera'nın scoutlarından gelecek. Orada Viles'in e, Archer'larıyla e, yine The Max'in scoutları var. Burada The Max sayıca geriye düştüğü için e, bir stable daha atıyor yanına. Orada scoutlar Archer'lara giriyor sanırım. E, Tower'ın alt-, altında olmasına rağmen, e, girmişti ama biraz kaybetti ve geri çekiliyor şimdi. Orada bir de Spear vardı, demek Spear vardı. Burada Lieri tekrardan Zupi'ye doğru, belki de e, The Max'in arkadaki oduna da gidiyor olabilir. E, The Max'in arkasındaki oduna giderse o crosslar orada çok can yakacaktır. beş artı iki menzili var zaten. Viles'in de sol tarafta e, Gold'daki işçileri yakalanmış. E, Hera'nın scoutları ve e, M B L'in archer'ları orada e, biraz işçi kesmeyi başardılar. E, şu an burada e, Lieri de e, The Max'in Gold'daki işçilerine yaklaşmayı denedi. Orada iki tane işçiyi düşürdü ve e, oduna doğru ilerliyor. Odunun orada e, tower var. O tower e, archer'ların orada işçi kesmesini engelleyecektir. Viles burada e, on sekiz tane archer biriktirmiş ve Castle'a geçmek üzere. Birazdan onlar cross olacaktır. E, cross olduğunda sayısı çok yeterli bir e, konuma gelecek. E, burada Lieri hala e, The Max'i darlamaya devam ediyor. The Max'ten e, aldıkları her bir e, işçi e, kendilerine Knight olarak e, dönecektir. Knight e, kesmiş kadar olacaklardır. M B L de ordu biriktirmeye devam ediyor. E, gördüğünüz gibi takım wall'u neredeyse e, tamamlandı arkadaşlar. E, Team e, A M'in. Burada The Max e, kovalıyor ama Archer'lar güzel mikroladı orayı e, ve kesmeyi başardı. E, yukarıda da Hera e, scoutlarıyla orada Gold'da üç dört tane işçi kesmeyi başarmış. E, Viles e, cross upgrade'ini alınca e, M B L'in üzerine doğru yürümeye devam ediyor ama M B L'de cross oldu. E, orayı güzel mikroladı, dönüp bir tane cross düşürmeyi başardı ama sayıca çok geride. Yukarıda ise e, Lieri e, sayı avantajını ve teknoloji avantajını hala elinde tutuyor. Orada crosslarıyla e, Zuppi'yi darlamaya devam ediyor. Zuppi puan da ne kadar geride görüyorsunuz. E, neredeyse bin puan kadar fark var e, rakibi Lieri ile. Şu an burada e, M B L'de e, sanırım Zuppi'ye doğru getiriyor askerlerini. Orada e, Viles'in scoutları, pardon, Viles'in crossları kovalamaya devam ediyor. E, Viles'in scoutları orada e, M B L'i kovalarken M B L'de diğer ordusuyla e, burada crosslarla içeri girmek istiyor ama e, Stone Gate'i düşürmesi biraz uzun sürecek gibi. E, yine de iyi hasar atıyorlar.
Burada Lieri crosslarla sağdan soldan Zuppi'ye neredeyse hiç e, et toplatmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç farmer vardı zaten, onlar da e, T C'nin altında olmasına rağmen düşüyor. Yukarıdaki odunu da toplayamıyor. E, şu an sadece stone topluyor. Zuppi e, stone ve gold topluyor. Birazdan e, castle atıp e, T C'nin altında e, belki de farm yapmaya başlayabilir rahatça. E, şu an durumu e, çok kötü gözüküyor. Burada Stone Gate açılmış. E, Hera'nın Knight'larıyla birlikte e, burada M B L'in crossları tekrardan içeri girmiş ve Villes'e yürüyorlar. Şu an The Max nereye yardıma gideceğini şaşırdı. Lieri yukarıdan Zuppi'yi tek başına tutarken e, Hera ve M B L'de burada Villes'e girmeyi başardı. E, Villes T C'nin altına kadar kaçtı ama artık e, gol toplayamayacak. Arkadan gelen e, crosslara doğru da bir e, dönüp M B L orada birkaç cross düşürdü. Yine Knight'ların da artı bir atak upgrade'i var arkadaşlar. Ee, burada arada kaldılar gibi, e, A M e, ordularıyla arada kaldı gibi gözüküyor. E, Knight'ların acilen o cross'ları düşürmesi lazım derken e, The Max'in Knight'larına dönmeyi tercih etti. Çünkü arkadan iki Knight daha getirdi. O iki Knight e, cross'ların arasına daldığında e, biraz sonra orayı e, temizleyebilir. Şimdi Knight gelmeye devam ediyor. E, M B L'den de cross gelmeye devam ediyor. Hera burada e, The Max'in e, Knight'larını temizledi. E, ve Knight'larını geri doğru çekiyor. Şimdi biraz daha biriktirmeyi deneyecek sanırım. Bir de M B L'in crosslarını temizledi. Burada Zuppi de e, geride olmasına rağmen e, cross sayısını bayağı artırmış derken G G geldi arkadaşlar. E, garip şekilde e, erken bir G G verdiler. Puan da zaten geri düşmüşlerdi. E, Zuppi'nin buradan oyuna dönmesi zordu. E, Viles de çok baskı yiyince artık e, G G'yi verdiler. E, oyunu uzatmanın mantığı yok diye düşündüler sanırım. E, ve G G geldi. Durum iki bir oldu. E, çekişmeli yerden kaldı. Çekişmeye kaldığı yerden devam ediyoruz yarı finalde de. E, bir sonraki maç artık geçebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.